Gelin gülle başlayalım, atalara uyarak. Baharı koklayarak girelim kelimeler ülkesine. Bir anda yükselen bir bülbül sesi, erken erken karlar ortasında. Güneş dönmüş ışık saçan bir yumurta. Bana geri getirir eski günleri. Paslanmış demir bir kapı açılır. Küf tutmuş kilitler gıcırdarken, ta karanlıklar içinde birden bir türkü gibi yükselirsin sen. Fısıldarım sana yıllarca içimde biriken, söyleyemediğim ateşten kelimeleri. Şuuraltım patlamış bir bomba gibi, saçar ortalığa zamanın ağaran saçın toz toprağını. Bana ne Paris'ten, New York'tan, Londra'dan, Moskova'dan, Pekin'den, senin yanında türedi bütün uygarlıklar, umurumda mı? Sen bir uygarlık oldun bir ömür boyu, geceme, gündüzüme. Gözlerin lale devrinden bir pencere, ellerin Baki'den, Nefi'den, Şeyh Galip'ten kucağıma dökülen altın leylak. Ölüler gelmiş, çitlembikler sarmaşıklarla, tırmanmışlar surlarıma, burçlarıma. Kimi ırmaklardan yansıma, kimi kayalardan kırpılma, kimi öteki dünyadan bir çarpılma, içi ölümle dolu, dönen bir huni. Doğarken güneş, kesilmiş ölü yüzlerden, bir mozaik minyatürlerden dokunur tenimize. Soğuk bir Azrail ürpertisiyle ay ve birden senin sesin gelir dört yandan. Menekşe kokulu sütunlardan, komşu dağlardaki nergislerden, leylaklardan. Gözlerine ait belgeler sunulur. Ey aşkın kutlu kitabı, uçarı hayallere yataklık eden, peri bacalarının yasağı, gönlümün celladı, acı mezmur. Bana bıraktığın yazıt bu mudur?
Ölüm geldi bana düğün armağanın gibi. Senden bir gök, senden yıldızlar ördüler ateş böcekleri o gece dört yanıma. Ey bitmeyen kalbimin samanyolu destanı! Sen bir anne gibi tuttun ufukları. Ve çocuklar gülle anne arasında, seninle güller arasında tuhaf bir ışık bulup eridiler. Çocuklar dağ hücrelerinde erdiler aramızdaki sırra. Bir de ay ışığında büyüyen fısıltılar. Gençlik monologları, seni alıp kaybolmuş zamanın çaltısından bana getiren yasamız vardı. Öfkeyle yazardın sen bir yüzüne, ölür ölür okurdum öbür yüzünde ben. Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime, ah, uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği. Kuş tüyünden ve kuş sütünden, geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım. Salome'nin, Belkıs'ın. Boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşikarsın, bellisin.
Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, saban ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep Kanlıca'da, Emirgan'da, Kandilli'nin kurşuni şafaklarında, seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs! Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır! Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi! Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran Bengisu pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır.
Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, ey sevgili.